Başkan Ali Koç, kaçan şampiyonluk sonrası Fenerbahçelilere çok daha iyi bir kadro kuracaklarını söyledi. Açıklama sonrası Koç'un son altı yılda tekraren aynı müjdeleri verdiği ortaya çıktı. İşte Koç'un her yıl taraftarının gönlünü almaya çalıştığı açıklamalar.
Ne demek bir fazlasını vereceğim? Verin. Lütfen verin. Gazetede de var. Şimdi dedi ne veriyorsanız ben ve yönetim bir fazlasını vereceğim. Siz ne vereceğinizi söyleyin, ben bir fazlasını veriyorum. Kolay gelsin.
Bayrakları çıkarmaya hazır olun. Eski özümüze, güzel günlerimize dönmeye hazır olun. Mutlu olmaya, gurur duymaya, övünmeye hazır olun.
Sen benim hayal ettiğim Fenerbahçe daha tam anlamamışsın. Ya hala yan pastan bahsediyorsun. Camiamız rahat olsun. Ben ve de benimle devam edecek arkadaşlarım seçildiğimiz takdirde bu süreçten kendimize al- almamız gereken dersleri aldık. Bunu da göreceksiniz. Ve ikinci dönemimiz bu açıdan çok daha farklı olacaktır. Bizi her anlamda sınayan bir yıl geçirdik. Artık o geride kaldı çok şükür. Bu sene çok farklı olacak. Çok farklı olacağını şimdiden size söyleyebilirim. Yeni sezon planlamamızın çoğunluğunu tamamladık.
We just need to forget about everything,
Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız.
get away our problems,
Bunu yazın kafanıza.
get along with each other.
Öyle bir şey yok ama Barcelona olsun, Tottenham olsun, Juventus olsun, Manchester City olsun çok iyi ilişkilerimiz var. Yeni sezonda görüşmek üzere. Hiçbir sezonda transfer penceresinin bu kadar erken bir döneminde bu kadar çok nokta atışı yapılmamıştı, yapılmamıştı. P K'dan sonra herhalde böyle bir frene basıp şu önümüzdeki haftaki maçı atlatıp ondan sonra geri kalan eksiklikleri gidereceğiz. Seneye daha da güçlü bir kadro kuracağız. Geçmişte ders aldığımız, tecrübe edindiğimiz konulardan hareketle daha iyi nokta atışları yapacağız.